Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün Celcelutiye serisine yine devam ediyoruz ve yine çok önemli ve yine pek çok maksada e, hizmet e, edebilecek, pek çok maksada ulaşmamızı sağlayabilecek pratik bilgiler Celcelutiye kasidesinin içerisinden derlemiş olduğumuz. Bu bilgiler tarafımızdan çalışılmış, toplanmış, araştırılmış, derlenmiş bilgiler değerli arkadaşlar. Muadilleri yok. Bu sebeple lütfen bu bilgileri notlar alarak, kayıtlar tutarak ve e, bizden sonra gelecek olanlar içeris, için de ayırarak tasnif edelim. E, bu bilgilerin printlerini alalım, çıktılarını alalım, bir kenara e, koyalım. Bununla ilgili e, geçen videomuzda da videomuzda da söylemiştik. Kitabımız da hazırlanıyor. Bu kitapta e, inşallah arşivde bir yerlerde dursun istiyoruz. Günlük hayatımızda da her birimizin kullanabileceği Celcelutiye, Ercüze duaları, Berhetiye ve Cevşen e, dualarından oluşan bir e, sistem olacak İnşallah Teala. Şimdi o kadar çok bilgi geldi ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, bu bilgilerin derlenmesi de ilmin kapısı olan Hazreti Ali'ye radıyallahu anh'a bu vazife, bu vazife verildi ve Hazreti Ali hakikaten pek çok eserler bıraktı ancak bunların maalesef pek çoğu unutuldu, dağıldı, kayboldu, e, eksildi diyelim. Bu sebeple bunları toparlayıp ve araştırıp, çünkü cifirle hep yazıldı, şifrelerle yazıldı. Bu şifrelerle ilgili e, acizane çözdüklerimizi, çözebildiklerimizi, üzerinde çalıştıklarımızı aktarmaya e, gayret ediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi bugün <clears throat> Celcelutiye ve Celcelutiye içerisinde huruf-u mukattalarla ilgili verilmiş bilgiler ve sırlar nelerdir ve bunlarla ilgili ne şekilde çalışmalar yapabiliriz, bu bilgileri ne şekilde kullanabiliriz günlük hayatımızda? Değerli arkadaşlar, bu bilgileri aktarmaya çalışacağız. Çok kısa huruf-u mukattalarla ilgili aktarım yapayım. Huruf-u mukatta, mukatta kesik e, demek, harfler, huruf da harflerin çoğulu, kesilmiş harfler manası geliyor. Aslında harfler kesik değil, harfler tam ve isimleriyle veriliyor. Kur'an-ı Azimüşşan'ın yirmi dokuz suresinin başında bulunuyor. Harfler açık olarak veriliyor. Elif, lam, mim, elif, lam, mim, ra, ta, sin, ta, sin, mim, kaf, ha, ya, ayn, sad, ayn, sin, kaf, E, Kaf, Nun, efendime söyleyeyim Saat e, şeklinde versiyonları var ve on dört tanesi tekrarlanmıyor. yirmi dokuz surenin başında bulunuyor. Ve burada araştırdığımızda her bir huruf mukattanın matematiksel olarak bir zamanlama sisteminin, bir burç sisteminin başında yer aldığını fark etmiş oluyoruz, görmüş oluyoruz havasi bilgilerle ve matematiksel analizle birlikte. Huruf-u mukatta ile ilgili her bir harfin manası olmasıyla birlikte eski dilde her bir e, harfin bir manası var. Bu manalarla beraber yorumlar yapılmış, değerlendirmeler yapılmış, çalışmalar yapılmış, yapılıyor. E, yine e, doğruluğuyla ilgili e, doğrudur yaklaşımlarda bulunulabilir ancak hadisenin matematiğiyle ilgili <clears throat> ve bu matematiğin zamanlamaya giden sonuçları ile ilgili bizim daha önceki kitaplarımızda da e, değindiğimiz pek çok e, bulgu var. Zamanlamanın da duaya etkisi ve duayla zamanlamanın beraberce ne kadar önemli ve değerli olduğu konusunda da havasi pek çok e, bilgiler var. Bu sebeple Huruf-u Mukatta ve Celcelutiye e, bahsindeki yine pratik dualar olarak ele alabileceğimiz Celcelutiye'den verilen sırlarla ve aktarımlarla birlikte aynı zamanda bunun en uygun zamanıyla ilgili de bu ebced değerlerine göre yine bilgi vereceğiz değerli arkadaşlar. Celcelutiye ve Huruf-u Mukatta bahsini özellikle maksatlara değinerek açmaya çalışacağız. Ee, elli birinci bentten başlayarak elli sekizinci bende kadar sekiz tane bendi değişik maksatlara göre aktaracağız değerli arkadaşlar. Şimdi mutluluk, huzur ve ferahlığa ulaşmak için, mutluluğa, huzura ve refaha, feraha ulaşmak için elli birinci bentte Celcelutiye'nin elli birinci bendinde Bitaha ve Yasin ve Tasin künlena Bitasim mimin lis seyadetik belet deniyor ve şöyle diyor tam e, olarak tercümesini yaptığımızda Taha, Yasin, Tasin ve Tasin Mim ile, bu kombinasyonlar ile bize yönelip gelen bir mutluluğa ermek için bizimle ol.
Manası çıkıyor elli birinci bentte. Yani mutluluk, huzur ve feraha ermek için bize bir formül veriyor. Beraberce yapılacak bir formül veriyor. Bu formül nedir? Taha, Yasin, Tasin, Tasim, Mim formülü. Çalışacağımız, tekrar ediyorum, Taha, Yasin, Tasin, Tasim, Mim formülü. Ebced değeri iki yüz altmış iki. Çalışma adedi iki yüz altmış iki olarak tavsiye edebiliriz. Günü cumartesi, cumartesi sabah saati olarak da verebiliriz. elli birinci bendi tamamını çalışmanıza gerek yok. elli birinci bentte biz, bize verilen formülü Taha, Yasin, Tasin, Tasim, Mim formülünü çalışabiliriz değerli arkadaşlar. Ne için? Mutluluğa, huzura ve feraha ermek için. Nazara ve kötü göze karşı korunmak için, nazara ve kem göze karşı korunmak için değerli arkadaşlar elli ikinci bentte bir formül veriyor bize ve diyor ki Kaf, ha, ya, ayn, sat ile bizi dört bir yandan kuşatan kem gözlere karşı korunuruz ve bu bize yeter formülünü veriyor. Buradaki formülün esasında ne var? Kaf, ha, ya, ayn, sat zikri var. Kaf, ha, ya, ayn, sat zikrini yüz doksan beş ebced değeriyle birlikte çarşamba günü sabah saati ya da çarşamba gününün sekizinci saati olan on üç on dört arasına e, tevafuk eden saatlerde çalışabiliriz. Ne için? Nazara ve kötü göze, kem gözlere karşı korunmak için Celcelutiye'nin elli ikinci bendinden aldığımız bilgiye is, e, isnat ederek, dayanarak. elli ikinci bentte ne diyor? Ve kafin ve hayain ve aynin ve sadiha kifayetuna min kulli aynin bina havet. Yani kaf, haya, ayn, sat ile bizi dört bir yandan kuşatan kem gözlere karşı korunuruz ve bu bize yeter. Bendiyle aldığımız formülü ne arkadaşlar? Kaf, haya, ayn, sat yüz doksan beş ebced değeriyle çalışabileceğimiz, çarşamba günleri çalışabileceğimiz e, formülümüz. elli üçüncü bent bilgisi, kötülükten korunmak için elli üçüncü bent bilgisi tercümesini direkt okuyorum. Hamim ayn sin kaf, bizi koruyan ve sığınağımız olsun her kötülükten manasına gelen bent elli üçüncü bent. Yapacağımız çalışma Hamim ayn sin kaf. Hamim ayn sin kaf çalışması ebced değeri iki yüz yetmiş sekiz. Cuma günü çalışabileceğimiz, cuma sabah saati ya da cuma namazdan sonraki saatte çalışabileceğimiz e, formül Hamim ayn sin kaf formülü, kötülükten korunmak, her türlü kötülükten korunmak için değerli arkadaşlar.
Temizlenmek ve arınmak için, temizlenmek ve arınmak için Celcelutiye'nin elli dördüncü bendinde verilen formülle çalışabiliriz. elli dördüncü bendinde temizlenmek ve arınmak için ne diyor? Kaf, Nun ve Hamim. Duhan suresinde de muhkem kılınmış bir sır vardır ki bu sır hürmetine bizi muhafaza eyle. Şimdi verilen formül, temizlenmek için kullanacağımız formül Kaf, Nun, Hamim formülü. Kaf, Nun, Hamim tesbihatı yüz doksan sekiz ebced değerine sahip ve çalışacağımız gün yine çarşamba, çarşamba sabah saati ya da çarşamba öğle saati olarak çalışabiliriz. elli dördüncü bentten aldığımız bilgiye istinaden temizlenmek, her türlü e, maddi manevi arınmak maksadıyla, temizlenmek maksadıyla elli dördüncü bendin formülü olan Kaf, Nun, Hamim'le çalışabiliriz değerli arkadaşlar. Güç ve kuvvet arttırma ve aydınlanma maksadıyla, gücümüzü kuvvetimizi arttırma ve aydınlanma maksadıyla elli beşinci bentten aldığımız formül var. Celcelutiye kasidesinin, kasidenin manasında e, deniyor ki Elif, Lam, Mim, Nisa suresi, En'am suresi ve nurlu kılınmış Nur suresi hürmetine. Burada kullanacağımız formül, mukatta formülü Elif, Lam, Mim formülü. Elif, Lam, Mim formülünün ebced değeri yetmiş bir. Çalışacağımız zaman cumartesi, cumartesi sabah saati ya da öğle saati, sekizinci saati çalışabiliriz. Elif, Lam, Mim yetmiş bir ebced değeriyle çalışma yaptıktan sonra Nisa suresi, En'am suresi ve Nur suresini de peşinden okumamızı tavsiye ediyor elli beşinci bentte değerli arkadaşlar. Güç kuvveti artırmak ve aydınlanmak için verilen formül, tekrar ediyorum, Elif, Lam, Mim yetmiş bir ebced değeriyle zikri, akabinde Nisa suresi, En'am suresi ve Nur surelerinin okunması. Aydınlanma ve yine yükselmek için, aydınlanma ve yükselme için elli altıncı bentten gelen e, bilgiyi aktarıyoruz. Elif, Lam, Ra sırrı ve ismin nuruyla işlediğim her günahtan vazgeçerek yükseldim. Hem günahlardan arınma hem ruhsal yükseliş maksadıyla Elif, Lam, Ra çalışmasını yapabiliriz. Ebced değeri iki yüz otuz birdir. Elif, Lam, Ra zikri yine çarşamba günü Temizlikle ilgili e, de önemli bir de zamandır. Çarşamba gününün e, ezan, sabah ezanından sonraki saati ve yine sekizinci saati, öğle ezanından sonraki saati olarak verebiliriz. Elif, Lam, Ra iki yüz otuz bir ebced değeriyle elli altıncı bent bilgisi aydınlanma, temizlenme ve yükseliş için uygulama yapabiliriz değerli arkadaşlar. Ruhsal yükseliş için, ruhsal yükseliş ve tekamül e, maksadıyla elli yedinci bent Celcelutiye'nin Celcelutiye kasidesinin elli yedinci bendi Elif, Lam, Mim, Ra, yüce olan ruhaniler ve melekler meclisine yükseldim. Formülümüz ne? Elif, Lam, Mim, Ra. Tesbihatımız iki yüz yetmiş bir. Elif, Lam, Mim, Ra. Cuma günü sabah vakti ya da Cuma günü Cuma vakti, Cuma namazdan sonraki vakitte ruhsal yükseliş ve tekamül için Elif, Lam, Mim, Ra çalışması yapabiliriz değerli arkadaşlar. Celcelutiye kasidesi elli yedinci bendinden aldığımız bilgiye istinaden. Ve Allah'ın Nur ismiyle aydınlanmak üzere, aydınlanmak ve önümüzü de aydınlatmak üzere değerli arkadaşlar, Celcelutiye kasidesinin elli sekizinci bendiyle çalışabiliriz. elli sekizinci bentte ne diyor? Kur'an-ı Hakim'de bulunan bütün hamim sırrı hürmetine, beni her türlü nurun kaynağı olan Nur isminin fazlına ve tecellisine mazhar eyle. Nur esması bütün kapıları açan anahtardır değerli arkadaşlar ve burada Allah-u Teala'nın Nur ismiyle aydınlanmak maksadıyla bize verilen formül nedir? Hamim formülü. Hamim tesbihatı kırk sekiz ebced değerine sahip. Perşembe günü sabah saati ya da Perşembenin öğle e, ezanından sonraki saate tevafuk eden zaman diliminde, diliminde Hamim tesbihatı ile birlikte kırk sekiz e, ebced değerine sahip tesbihatla birlikte uygulama, çalışma yapabiliriz. Celcelutiye Kasidesi'nin elli sekizinci bendini e, isnat ederek, elli sekizinci bende dayanarak. Bu verdiğimiz <clears throat> bentler ve çalışma sistemleri değerli arkadaşlar, tekrar ediyorum, temiz bir ortamda, huzur ile, güzel kokuyla, güzel buhurlarla tütsülenmiş, maddi manevi temizlenmiş ve sizin de hakikaten kalben yüksek olduğunuz bir noktada e, yapılırsa çalışma evladır. Allah e, sağlık, afiyet, sıhhat, bolluk, bereketler versin inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.